Size bir şey anlatacağım.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne.
Kadınlar kurtaracak dünyayı. Kadının dört bilgelik yolu.
Aldatıldık,
Ayın dört hali, dört mevsim.
ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz yerle yeksan.
Ve yeni bir kadın diline, yeni bir kadın bilimine ihtiyacımız olduğunu bilerek konuşacağız. Hayat tohumundan bir tanesi yaşam sahnesi için hazırlanıyor. Tohuma sahip olmak, yaşam bilgeliğine sahip olmak demektir. Bu hikaye senin, senin, senin. Hepimizin hikayesi, hepimizin hikayesini konuşacağız. O halde başlayalım.
Bize neler neler öğrettiler.